Video az önce çok manyaksı bir şey geçti, maç geçti. Onu da göstereceğim. Açıyorum bunları. 45, bak bunda bir şey çıkabilir. Evet, çıkıyor. Çıkıyor. Bakalım ne çıkacak. Bu ne? Janet. Janet çıktı lan. Oha. İyi. En azından kromatik bir karakterimiz oldu. Al diyelim. Şimdi oyunu göstereceğim. Savaş günlüğü. Bakın bu. Çok iyi geçti maç. Manyak gibiydi. Şimdi buraları biraz geçiyorum. Ha bak. Bu el. Bu el ve bir dahaki çok iyi geçti. Şimdi biz burada gidiyoruz. Bakın ben buradayım. Ben bir yerden sonra tek kalıyorum. Ve çok iyi şeyler yapıyorum. Aşağı doğru iniyoruz. Ben bizi göstermiyor nedense. Ya, ha. Buradayım ben. Şu an değil. Colt ölecek. Colt ölecek. Hı. Ben şimdi bunu burada alamıyorum. Bunun ikisini öldürüyorum ama çok iyi öldürüyorum. Bakın şimdi. Burada çok iyi oynuyorum. Şu an burada bir şey yapmıyormuşum. Ama böyle çok iyi geçmişti, bir saniye. Robot, ben bunların peşine taktım. Böyle ya aradan aradan vuruyorum bunlara. Orada Emz'in böyle sıkıştığını gördüm. Emzi şurada bir öldüm. Sonra görünmezliği bastım. Canımı biner biner doldurdum. Bunu da bunu aldım. Sonra biraz saralım. Bakın ben burada yine tek kaldım. Ve onları alana robot sıkıştırıp öldürdüm. Neyse, güzel maçtı işte. Janet'ımızı da çıkardık. Biraz şaşırdım. Yani Janet'ımız geldi. Neyse, görüşürüz. Videoyu beğendiyseniz like atın.